Dedim artık yeter. Bitireceğim ya yolu. Daha fazla uzatmayacağım. Düştü bir şeyler değil mi?
Virajda çantanızdan bir şey düştü.
Ya bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum ilk defa başıma geliyor. Yazın aga bana. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum ya. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum aga. Sıçtık. <sighs> Evet gençler. Geliş yolu bitti. Fakat ben de bittim. Yavaş. Koç sakin ol ya. İleride çevirme var, gözünü seveyim.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Ya burada kahve içecektim. Kapalıymış market kısmı. Açmadı da dayı. Aşırı uykum geldi. Bir buçuk saatlik uykuyla duruyorum ya gençler. Evet gençler. Uzun yol vlogunun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şu an Burdur'u geçtim. Tam olarak neredeyim bilmiyorum. Hava aydınlandı artık. Bir önceki bölümden hatırlarsanız pompacı dedi ki ileride E D S var. yirmi yirmi beş kilometre sonra, kırk kırk beş kilometre sonra da çevirme var dedi. Dikkat ederek gideceğiz aga. Ama ne yalan söyleyeyim, vallahi çok yoruldum ha. Ya aslında yol yormadı da bir buçuk saatlik uyku beni mahvetti. Şu an siteye gidince tek istediğim şey yatıp uyumak.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato and throttle.
Saat altı buçuğa geldi. Ben kaçta çıktım? İki buçukta çıktım herhalde. Ay üşüdüm lan. Çok üşüdüm valla. İçime titreme geldi yani. O kadar soğuk. Yorgunluk da var ya. O da çok büyük etken bence. Oğlum gecenin ikisinde üşümemişim. Saat altı buçukta mı üşüyeceğim? Herhalde Bucak'tayız. Birazcık soğuk hava uykumu açtı. Of!
<laughs> Aradan nasıl geçtim ulan var ya, o ses beni o kadar çok tahrik etti ki anlatamam size. Ulan çok mutluyum ya. Tatile gidiyorum ya. Vallahi çok bunaldım, yemin ediyorum bak. Tatilde benim arkadaşlarım dışında insan yüzü görmek istemiyorum. Sağ olsun Antalya'daki arkadaşlar yazıyor. Buyur gel abi yanımıza falan filan diye. Yok aga, bana dokunmayın. İncindim.
Ey dokunmayın çok fena ya.
Birazcık kafa dinleyeceğim ya. Denize gireceğim, havuza gireceğim, yatacağım. Yiyeceğim, içeceğim, her şeyi yapacağım. Ama insan görmek istemiyorum lütfen.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Yalnız bu yoldan hiç Side'ye, Alanya taraflarına gitmedim. Yolu nasıl bulacağız acaba? Dayıcım dönmeyeceğim mi? Sinyal verdin. E D S varmış. Hani ilk bölümde şey demiştim ya. Arkadaşım demişti evrene olumlu mesajlar ver, her şey çok güzel olsun diye. Haklıymış lan. Evrene olumlu mesajlar gönderdim. Şu an yolculuğum güzel geçiyor. Nasıl reddedilmedim anlamadım.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Normalde buraya girdiğimi çekmedim sizlere ama çıkarken göreceksiniz. Şimdi neden çekmedim? Bununla başlayalım. Çünkü aniden karar verdim girmeye. Çok yoruldum abi, öyle böyle değil. Dedim artık yeter. Bitireceğim ya yolu. Daha fazla uzatmayacağım çünkü sıcak çökmeye başladı. Ne kadar gazlarsak o kadar kârdır. Kahve zinde tutuyor. Çok çabuk toparlıyorum kendimi. Adamın yanında kızı var ya. Adam bana nasıl kuruldu anasını satayım. Sanki bir şey yapıyoruz ya. Kızı kesmedim bile anasını satayım. Nasıl sarıyor lastik?
Sarıyor.
Buradaki çalışan da dedi. Dikkat et ileride diye. Biraz önce bir radar vardı, oradan bayağı hızlı geçti. O yüzden geçtim durdum.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction cause they know, bro, they know I.
Düştü bir şeyler değil mi? Ne?
Virajda çantanızdan bir şey düştü. Herhalde.
Tamam, teşekkür ederim. Gideceğim şimdi.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Hay Allah'ım ya. Ya arkadaş. Ya bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım ya. <laughs> Yok olumsuzu çağırma. Virajdayken bir şeyler uçtu diyor. Ne uçtu ki acaba? Ön taraf açılmış gerçi. Orada önemli bir şey var mıydı? Vardı lan. Hay Allah kahretmesin. Ay ay. Bahtsız Eker, bahtsız. Neler düştüğünü de bilmiyorum. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu tarafa doğru mu düştü, karşı tarafa doğru mu? Bir süre geri gidelim, ondan sonra döner tekrar bakarız. Ne düştüğünü bilmiyorum çünkü. Dayıcım şerit dışından çıksana. Aga hissettim ama biliyor musun? Aynaya o yüzden baktım. Ben ne düşürdüm ve nerede düşürdüm? Yok abi, böyle değişik fantezili şeyler gelecek başıma ya. Aha. Deniz şortum düşmüş lan. yüz seksen lira verdim ben ona.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah.
Aa ya. Nazar değdi anasını satayım.
Run.
Ulan var ya ne cunup adamım ya. Şimdi yüz seksen lira verdiğime inanmayanlar olabilir. Göstereyim kardeşim bak. Aha. Bizde yalan yok. Şaka gibi. <laughs> Neyse, değişik bir anı olarak kaldı. Sadece bu düştüyse sıkıntı yok. Ama neler düştüğünü bilmiyorum. Aa, havlu. Evet, havlu da gitmiş. Havlu düşmüş beyler. <laughs> Neyse, en azından pahalı. Aa, tişörtüm de düşmüş.
Hocam ya. Bir doğru gitsin bu hayatta ya.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Neyse, en azından pahalı olan şortu kurtardık. Yani tişörtüm gitti. Şu an orada giyecek tişörtüm yok. Araba da gelecek. Araba da akşam gelecek.
Belki ortaya da düşmüş olabilir, bilemem ki. Ya nasıl böyle bir şey olabilir ya? Vallahi nasıl böyle bir şey benim başıma gelebilir? Gerçi imkansız demeyeceksin aga. Konuya ekerse her türlü gelir başına. Abici yavaş lan. Kim bilir nerede düştü. Vallahi hiç hissetmedim ha. O virajlara kadar geri gidiyorum aga. Ondan sonra kaldığım yerden devam edeceğim ya. Döner giderim. Çok da fifi yani. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum ilk defa başıma geliyor. Aga ben buradan dönerim. Yapacak bir şey yok. Gidersin tişörtünü tekrar alırsın. Ne bileyim havlunu tekrar alırsın. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Keyfi bozmaya değmez. Anasını satayım. Durduk yere iki yüz üç yüz lira zarara girdik. Ya birader. Yani ben ne şomazlıyım ya. <laughs> Çok komik ya. Arkadaşlar yoruma gusül abdesti nasıl alınır? Bana yazar mısınız lütfen? Yazın aga bana. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum ya. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum aga. Demek ki neymiş? Gazlamayacakmışsın. Telefonum çalıyor bu sefer de. Lan oğlum bak. Şey falan düşmüş olmasın bir de. Ha alarmmış, Allah kahretsin ya. Ya var ya birader, aklım çıktı, bir de gittim cüzdanı falan düşürdüm sandım. Uykum açıldı. Gelince size komik bir şey anlatacağım. Şimdi o adam benimle kapışıyordu, tamam. Daha doğrusu ben kapışıyor zannettim. Halbuki kapışmıyormuşuz. Adam bana hareket hareket çekiyor zannediyorum. Hani önümden çekil ben geçeyim falan. Ben gazlıyorum o gazlıyor. Ben gazlıyorum o gazlıyor. Meğersem adam dur diyormuş bana. <laughs> Ben nereden biliyorum? Ama şöyle kameraya bakınca bir baktım. Ana. Yemin ediyorum rezillik ya. Vallahi rezillik. Yalnız var ya, bana bir yarım saat falan kaybettirdi burası. Ya bu Burdur Isparta'da bir, bir şeyler var. Geçen sene Burdur'da kontak kırdım, hatırlıyorsunuz. Bu sene kıyafetlerimi düşürdüm. Bundan iki sene önce Isparta'da iki tane arda arda ceza yedim. Biliyorsunuz. Abi bunların hepsi kanıtlı videoları var yani.
Too alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Sıçtık. Kolay gelsin.
Tiger,
Alanya, Isparta, Alanya mı? İkinciden sağa diyor. Ben girerim aga. Alanya yoluna gideceğiz zaten. Serik, Side, yani Manavgat, sonra Alanya. O zaman buradan mı giriyoruz moruk? Vallahi bak yolu bilmiyorum ha. Alanya. Tamam dön abi. Ben gidiyorum, Allah'a emanet olun. Yolda bomboş zaten.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Buna koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Pederlerin yanına Mersin'e giderken buradan gideyim bari ya. Konya üzerinden gitmeyelim bence. Bu yol çok güzel. Sadece o biraz önceki dağ yolu baya kötü. Onun haricinde güzel. Aga var ya bir sıcak bastı, anlatamam size. Beynim hoşaf oldu yemin ediyorum. Evet, Antalya vukuatlı olsa da Eker geldi. <laughs> Vukuatlı Eker. Aga ben zaten doğru düzgün bir yolculuk beklemiyordum. Aslında beklediğim şey farklıydı, karşılaştığım şey farklı. Ha, ikisinin de ortak yönü var. Bana maddi zarar vereceğini biliyordum. Aga bir nem var, öf. Tıs, çok yoruldum. Vallahi çok yoruldum.
Kaçlık bu?
altı yüz ellilik.
altı yüz elli. C B R altı yüz elli R.
Evet.
Şey, eskileri biliyorum da yeni modelleri bilmiyorum. altı yüz ellilik yoktu.
iki bin on dokuzda geldi yeni bunlar.
Nasıl?
Ha?
Nasıl bunlar? Memnun musun motor?
Çok memnunum. Eskişehir'den geliyorum bak.
Öyle mi?
Evet.
İyi, Allah kaza bela versin.
Amin, size de inşallah.
Adam, adam.
Arkadaşın da büyük ihtimal ilgisi var motosikletlere ama evli barklı çocuklu olunca büyük ihtimal alamayanlardan. Yoksa maddi durumu var bak, o araba ucuz bir şey değil. Ha, benim gibi bekarsınız, böyle motosiklet alırsınız, bu sefer de araba alamazsınız. <laughs> Benim arabam yok.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Kemer şehir merkezi değil. Alanya, Mersin, Manavgat. Ben geldim aga. Daha bizimkinler yok. Ya normalde saat dokuz buçuğa göre ayarlayacaktım ama yine ayarlayamadım. Dur yavaş. Düz gidecektim ha.
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got.
I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.
Evet gençler, Antalya'dayız. Artık çok kısa bir mesafem kaldı. İlk önce Serik, daha sonrasında Manavgat'tan geçeceğim. Manavgat'ın içine gireceğim. Side o tarafta zaten daha öncesinden de defalarca gitmiştim abi. O yüzden çok da zorlanacağımı düşünmüyorum. Ama otelin yerini bilmiyorum.
If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum.
Biraz önce navigasyonu açtım gençler. Artık Manavgat'a girdiğim zaman bana yol gösterecek bir şey lazım. O da tabii ki de benim çok güvendiğim navigasyonum. Biliyorsunuz Bursa'da beni kaybetti. Birkaç defa yolda bıraktı. Ankara'da kaybetti vesaire vesaire. Birbirimize çok güveniyoruz. Yalnız arka taraf var ya, full bulut. Yağacak gibi gözüküyor. Yağsın ya. Vallahi serinleyelim biraz. Tamam, sizin klimanız olabilir de ben de sıra beklemiyorum yani. Senin kliman da yok. Adamda ya on bir Pro Max var ya on iki Pro Max. Gerçi Mercedes'e biniyor. Bizim de sekiz Plus'ımız var. Side sağ. Var ya, yemin ediyorum patates oldum. Öldüm ya. Döner kavşaktan ikinci çıkışa girin mi? Beni yanlış yere yönlendiren değil mi? Ulan var ya. Ha. Navigasyon yönlendiriyor ya arkadaşlar. Doğru yönlendirmiş. Beynim uyuştu anasını satayım. O kadar sıcak var ki anlatamam size. Burada var ya, soyunasım geldi. Evet gençler, söylemeyi unuttum. Şu an Side'deyim. Kusura bakmayın, artık patates oldum abi. Şu an tek isteğim gidip yatıp uyumak, duşa girmek. Başka bir şey istemiyorum. Ne yemek ne başka bir şey, ne su, hiçbir şey istemiyorum. Uyumak istiyorum, duşa girmek istiyorum. Tabii alırlarsa. Işık var mıydı onu bile fark etmedim. Gençler bu arada biz beş arkadaş villa tutmaya karar verdik başta. Kaşkalkan'da nereye aradıysak beş erkek olduğumuz için vermediler. Sapıtırmışız öyle diyorlar. dört yüz metre sonra sağa dönecekmişiz. Her neyse yalvardık yakardık, yok dedi abi, alamadık. Oteller bile almadı lan, yemin ediyorum bak. Bu apart pansiyon tarzı bir yer.
Sağa dönün dedi. Navigasyon. Odaya bile bakmadan aldık biliyor musunuz? Aha buldum valla. Tamam burası. Sanırım otopark yok. Ay. Merhaba. Evet gençler, geliş yolu bitti. Fakat ben de bittim. Bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Gecenin sonuna yolculuğunda.